Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapımı oldukça kolay, kolay olduğu kadar da çok besleyici ve de çok lezzetli bir tarifim olacak sizlere. Eğer yemek sofralarına güzel bir başlangıç yapmak isterseniz bu tarifim tam sizlere göre. Evet, lokanta usulü ezogelin çorbası hazırlayacağız. Oldukça besleyici, içerisinde yok yok ve mercimek çorbası kadar da çok sevmiş olduğumuz, tüketmiş olduğumuz bir çorba. Evet, püf noktaları ile beraber sizlere anlatmaya çalışacağım. Hemen yapımına geçeyim. Tenceremize 1 yemek kaşığı tereyağı ve 3-4 yemek kaşığı sıvı yağını alıyoruz ve yağın eriyip kızmasını bekleyelim. Evet, yağımız kızdı. İnce ince doğramış olduğum soğan ve sarımsağı ekleyip kavuruyorum. Kavurma işlemi devam ederken üzerine 1,5 yemek kaşığı domates salçası ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Salçamızın kokusu çıkana kadar. Şimdi üzerine suyunu döküyorum. 2 su bardağı kadar et suyum vardı. Et suyunun haricinde de üzerine musluk suyu kullandım. Tamamını tavuk suyu veya et suyu olarak da kullanabilirsiniz tabii ki. Bekleyelim suyumuz kaynasın. Yalnız suyumuz kaynarken boş durmuyoruz. Pirinç ve bulguru küçük bir tencereye alıp kaynamaya bırakacağız. Haşlansın. Neden bunu yapıyoruz? Çorbaya daha çabuk kıvam vermesi açısından bu önemli bir püf noktadır arkadaşlar. Evet, suyumuz kaynadı. Güzelce yıkamış olduğumuz mercimeği bırakıyoruz içine. Haşlamış olduğumuz bulgur ve pirinci de ilave ediyoruz. Bakliyatlarımızı ilave ettikten sonra şöyle güzelce karıştıralım. Ve bırakalım tüm malzemeler güzelce yumuşasın. Yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğiz. Bakın, çorbamızın içindeki bakliyatlar yumuşadı. Aynı zamanda da çorbamız kıvam aldı. Şimdi üzerine yarım tane sıkmış olduğumuz limonu ekleyeceğiz. Limon suyu ile beraber yaklaşık olarak bir 5 dakika daha kaynamaya bırakıyoruz. Ardından da tuz ve baharatlarını ekleyeceğiz. Baharat olarak karabiber, kimyon, kuru nane ve pul biber kullandım. Tabi sevmiş olduğunuz başka baharatlar varsa elbette onları da ilave edebilirsiniz. Baharatların hepsini bir çay kaşığı olarak kullandım. Sadece tuzumuz bir tatlı kaşığı.
Güzelce karıştıralım ve ardından çorbamız istemiş olduğumuz kıvama gelene kadar biraz daha pişireceğiz. Piştikten sonra altını kapatıyoruz. Ben blenderdan geçirdim ama tabii ki bunu yapmak zorunda değilsiniz. Zaten bildiğiniz gibi ezogelin çorbası taneli olur. Ama çocuklarım yemediği için blenderdan geçirdim. Ama yine taneli şekliyle kaldı. Hani tamamen de ezmedim. Blenderdan geçirdikten sonra bırakalım birkaç taşım daha kaynasın. Kaynadıktan sonra da ocağımızın altını kapatalım ve sıcak sıcak servis edelim. Hemen servis tabağına alıyorum. Çorbamın kıvamı çok güzel oldu. İddia ediyorum ki birinci tabak bittikten sonra ikinci tabağı da isteyeceksiniz. Evet, içmelere doyamayacaksınız diyeyim. Biz çok severek tüketmiş olduğumuz bir çorba. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.